Eşimle her kurban bayramında tartışıyoruz. Eşim çocuklara kurban kesimini göstermek istiyor. Ben de bir anne olarak bunu doğru bulmuyorum. Tabii ki köyde bahçesindeki hayvanların içinde büyüyen bir çocukla şehirde kedi ve köpeklerden başka hayvan görmeyen çocuğun etkilenme derecesi farklıdır. Dolayısıyla bu konudaki yaklaşımın çocuğunun yaşına, gelişimine, hatta büyüdüğü aile ortamına kadar farklılık gösterir. 7 yaş öncesi çocuğun varsa ona Kurban Bayramı'nı kesime odaklanarak değil, et yiyemeyenlerin et yediği, fakirlere et ve para yardımlarının yapıldığı, akrabaların ziyaret edildiği bir bayram olarak anlatabilirsin. Mesela Kurban Bayramı sayesinde et yemeyi özleyen çocuklar bu bayramda bol bol et yiyecekleri için, yeni kıyafetler giyecekleri için çok sevinirler. Bu yüzden zenginler fakirlere et ve para yardımında bulunurlar. Yardımda bulunanlar da onların mutluluğuyla çok mutlu olur ve böylelikle hem zenginin hem de fakirin, yani herkesin mutlu olduğu bir bayram olur şeklinde anlatabilirsin. Eğer çocuğun 7 yaşından büyükse ona Hazreti İbrahim'le oğlu Hazreti İsmail'in hikayesini anlatarak Kurban Bayramı'nın ne anlam ifade ettiğini öğretebilirsin. Bu defa yine kesmeye ve bıçağa değil, Hazreti İsmail'in teslimiyetine, babasının sözünü yerine getirmesine odaklanarak anlatabilirsin. Çocuklarımızın hayvan kesilirken onun canı acımaz mı? Kurban eti yemesek olmaz mı? Onlara da ama yazık değil mi? Gibi sorularıyla karşılaşabiliriz. Bu durumda çocuğuna şöyle cevaplar verebilirsin. Dünyadaki tüm canlılar birbirlerine yardım etsinler diye yaratıldı. Kurbanlık hayvanlar da tıpkı balıklar, tavuklar, meyveler, sebzeler gibi insanlar yesin, büyüsün, güçlensin diye yaratıldı. O yüzden biz onları yediğimizde aslında onlar mutlu oluyorlar şeklinde vereceğimiz cevap uygun bir cevap olabilir. Peki gelelim kurban kesiminin çocuklar tarafından izlenmesinin çocuğun ruhsal gelişimine zarar verip vermemesine. Bu konuda bilmemiz gereken birkaç önemli nokta var. 7 yaşından küçük bir çocuğun varsa kurban kesim işlemini uzaktan bile izletmemen gerekir. 7 ile 12 yaş arasında çocuğun varsa ısrarcı bir durumla karşılaşmışsan çocuğunun uzaktan izlemesine izin verebilirsin. Ama bu defa şuna dikkat etmen gerekir. Çocuğunun asla bıçak, kan veya hayvanın hırıltısı gibi ses ve görüntülerine yakından tanık olmaması sağlıklı olur. 12 yaşından büyük tüm çocukların kurban kesimini izlemesinde bir sakınca yoktur. Ama şunu hatırlamalısın. Çocuğun 12 yaşından büyük olsa da bazı kız çocukları erkek çocuklarına göre daha hassas oldukları için her çocuğun duygusal gelişiminde farklı olduğunu bilmelisin. Unutmayalım ki çocuklar kurbanlık hayvanları çok severler. Bunlarla duygusal bağ kurarlar ve kesilmesine üzülebilirler. Dolayısıyla kurban kesildikten sonra bak bu bizim kurbanlığımızın eti hadi ye dememiz ya da kurban kanını çocuğumuzun alnına sürmemiz çocuğumuzu duygusal olarak zorlayabilir. Çocuklarımızın ruhsal gelişimlerine zarar vermeden geçirdiğimiz bir bayram olsun. Kurban bayramımız mübarek olsun.